Bu çalışmada sizlere omuz ve kol kaslarımı esnetme çalışmasını göstereceğim. Bir taburenin üzerine oturuyorum. Çapraz bir şekilde avuçlarımın içine iki omuz kasımı alıyorum ve kavruyorum. Kavradıktan sonra kollarımla ileriye doğru daire çiziyorum. Ve bu sayede omuz kaslarım esniyor. Tersi yönünde daire çiziyorum. Ve omuz kaslarımı kan dolaşımını hızlandırıyorum ve rahatlatıyorum. İkinci hareketimiz kol kaslarımı avuçlarımla kavruyorum. Sağ elimle sol kolumun, sol elimle sağ kolumun pazularını, kol kaslarını kavruyorum. Kavradıktan sonra ileri geri hareket ettiriyorum. Böylece kol kaslarımın iki bağlantı noktası hareketleniyor. Ardından tekrar daire çiziyorum. Tersi yönünde daire çiziyorum. Ve bu şekilde kol kaslarımdaki hareketlendirmeyi sağlamış oluyorum. Daha sonra bileklerimin yardımıyla pazularımı, kaslarımı silkeliyorum.